Asya Hun Devleti hükümdarı Mete Han ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şıklara geçmeden önce biraz Mete Han hakkında bilgi verelim. Tanhu unvanını kullanan ilk hükümdardır. Oğuz Kağan olarak da anılmıştır. Toprak milletindir, onu kimse veremez sözü Mete Han'a aittir. Mete Han, Orta Asya'daki Türk boylarını bir bayrak altında ilk defa toplamış, böylece Boylar Birliği Federasyonu oluşturmuştur. Teşkilatlanma çalışmaları yapılmış, idari, askeri, mali alandaki ilk teşkilatlar oluşturulmuştur. Mete Han, Yüeçlilerin kendisinden toprak talep etmelerine karşılık at avrat benim, toprak ise milletimindir diyerek Yüeçileri ortadan kaldırmıştır. Bu durum Mete Han'dan vatan sevgisini geliştirdiğini kanıtlar. Ee, ne dedik başka? Devlet meselelerini görüşmek amacıyla kurultay oluşturulmuştur dedik. Ee, ülkeyi üçe ayırarak yönetmiştir. İlk kez düzenli Türk Kara Ordusu kurulmuştur. Milattan önce iki yüz dokuz. İlk kez onluk sistem geliştirilmiş. Orduya tek tip, e, tek tip elbise giydirilmiştir. Mete Han döneminde Çin üzerine seferler düzenlenmiş ve başarılı olunmuştur. Ancak Mete Han kalabalık Çin nüfusu içerisinde asimile olmamak için Çin'e yerleşmemiş, Çin'i vergiye bağlamıştır. Mete Han Türklerde vatan sevgisinden bahseden yine arkadaşlar ilk hükümdardır. Şimdi şıklarımıza baktığımızda A. Oğuz Kağan olarak da anılmıştır. Evet, doğru bir ifade. Orta Asya'daki Türk boylarını ilk kez bir bayrak altında toplamıştır. Yine doğru bir ifade. İdari, askeri, mali teşkilatlanmalar ilk kez oluşturulmuştur. Doğru. Devlet meselelerini görüşmek amacıyla kurultay oluşturulmuştur. Doğrudur arkadaşlar. E seçeneğine baktığımızda Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarıdır. Bu yanlış bir ifade. Bir önceki sorumuzda söylemiştik zaten. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı kimdi? Teoman. Dolayısıyla E seçeneğimiz hatalıdır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı.